Saldırıyı Bernard mı yaptı? Bilip susmaktaysan bu sefer kelleni götürür.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi yirmi üçüncü bölümünde neler yaşanacak? Çoğu izleyici yeni bölümde Selahaddin'in Kanlı Bernard'ı ele geçirip geçiremeyeceğini oldukça merak etmektedirler. yirmi ikinci bölümde Selahaddin, Kanlı Bernard'ın kurduğu tüm tuzakları Bernard'ı esir alıp konuşturarak bozmayı planlamaktaydı. Fakat yirmi üçüncü bölümde Selahaddin, Kanlı Bernard'ı Gazze'den çıkartamayacaktır. Lakin Melik Dolat'ın askerlerine saldıranın ve oğlunu öldürenin Kanlı Bernard olduğu bir ya da iki bölüm sonra öğrenecektir. Fakat Melik Dolat olanların ve bitenlerin sorumlusu Kanlı Bernard'ın olduğunu öğrense bile kısa süre içinde Melik Dolat'ın ölümünün yaşanacağını düşünüyoruz. Dizinin sezon sonuna çok az kaldı. Yakın zaman içinde kadrodan önemli vedalar yaşanacaktır. Sezon başından beri kadroya dahil olan Karatekin diziye çok farklı bir renk katmaktadır. Çoğu izleyici Karatekin'in Müslüman olmasını beklemektedir. iki ya da üç bölüm içinde Karatekin'in Müslüman olacağını düşünüyoruz. Sezon sonunda da Karatekin ve Rabia Hatun'un evlilik toyları yaşanılabilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda yirmi üçüncü bölüm hakkında çok önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.